Abdullah'ın Emaneti. Ümmü Eymen, Peygamberimizi dedesine teslim ettikten sonra yolda olanları ona bir bir anlattı. Gelini Amine'nin vefatı Abdülmuttalib'i de çok üzmüştü. Babasını hiç görmemiş olan torunu şimdi de annesini kaybetmişti. Nur yüzlü torununa hüzünle baktı. Abdullah'ın emanetini artık kendisi himaye edecekti. Ona anne ve babasının yokluğunu hissettirmemeye çalışıyor, adeta üzerine titriyordu. Nereye gitse onu da yanında götürüyordu. Mekke'nin ileri gelenleriyle yaptığı toplantılara onu da sokuyor. Hatta bazen torununun fikrini sorduğu bile oluyordu. Bir gün Abdülmuttalip yanındaki Kureyş heyetiyle birlikte Yemen'e gitmişti. Bu ziyaret sırasında Habeş Meliki Seyf'in Abdülmuttalip'le çok yakından ilgilenmesi kimsenin dikkatinden kaçmamıştı. Yalnız kaldıkları bir fırsatı değerlendirerek Abdülmuttalip'i karşısına aldı ve şunları söyledi. Ey Abdülmuttalip! Ben sana bazı sırlar vereceğim. Konunun seninle ilgili olduğunu görüyor ve bunları onun için sana söylüyorum. Allah izin verinceye kadar bu söyleyeceklerimi sakın kimseye açma. Kutsal kitaplarımızdan öğrendiğimize göre bir çocuk dünyaya gelecek ve o çocuğun iki omuz küreği arasında bir işaret olacak ve kıyamete kadar sizin reisiniz o olacak. İşte bu zaman onun dünyaya gelip de ortaya çıkma zamanı. Çocuğun adı Muhammed'dir. Annesi ve babası genç yaşta vefat edecek ve onu önce dedesi sonra amcası himaye edecektir. Bizler aramızda hep onun gelişini konuşup duruyoruz. Onun gelişiyle ateşperestlik düşüncesi ve putlara tapma meselesi ortadan kalkacaktır. İşte sen bu çocuğun dedesisin ey Abdülmuttalip. Abdülmuttalip duyduklarına çok da şaşırmamıştı. Yavaşça başını salladı ve "Evet ey Melik, benim bir oğlum vardı. Onu çok seviyor ve üzerine titriyordum. Onu kavmim arasındaki en kerim kız olan Vehb'in kızı Amine ile evlendirdim. Sonra oğlum vefat etti. O zaman Amine hamileydi. Kısa bir zaman sonra bir erkek çocuk dünyaya getirdi ve onun adını Muhammed koydum. Ancak yakında onun annesi de vefat etti. O şimdi benim himayem altında." Seyf sabırsızlıkla, "İşte benim de sana demek istediğim buydu. Onu iyi koru ey Abdülmuttalip. Ömrümün yeteceğini bilseydim bütün ordumla birlikte Medine'ye yerleşir ve orada onu beklerdim. Çünkü ben kutsal kitaplarda onun getireceği dinin Medine'de yerleşeceğini, onun yardımcılarının ve kabrinin de orada olacağını görüyorum," dedi.
Kureyş heyeti Yemen'deki işlerini bitirmiş ve Mekke'ye geri dönmüşlerdi. Abdülmuttalib'in zihni sürekli Seyf'in anlattıklarıyla meşguldü. Kutlu torununu çok farklı bir geleceğin beklediği apaçıktı. Şefkatli dede o günleri düşünmekten kendini alamıyordu. Zaten torunuyla ilgili duyduğu müjdeler Seyf'in anlattıklarıyla sınırlı değildi. Kutsal kitapları okumuş ve din adına derinleşmiş olan herkes Abdullah'ın emaneti Muhammed'in beklenen son nebi olduğunu biliyordu ve hepsi de onu kıskanç din adamlarının şerrinden korumak gerektiğini söylüyordu. Abdülmuttalip gül yüzlü torunuyla ilgili çok daha dikkatli olması gerektiğini düşündü. O sadece oğlunun emaneti değil, insanlığın yolunu gözlediği bir peygamberdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık 8 yaşına gelmişti. Abdullah ve Amine'nin ardından Abdülmuttalip de dünyaya veda etmek üzereydi. Son günlerini yaşadığını hisseden Abdülmuttalib'in aklı hep yetim torunundaydı. Yanına oğullarından Ebu Talib'i çağırdığı bir gün, "Bu oğlumun şan ve şerefi pek yüce olacaktır. O benim sana bir emanetimdir" diyerek çok sevdiği torunu Muhammed'i oğullarının en merhametlisi olarak gördüğü Ebu Talib'e emanet etti. Ve çok geçmeden 82 yaşlarındaki Abdülmuttalip vefat etti. Dedesinin ahirete göçtüğünün haberini alan sevgili peygamberimiz, onun cansız bedeninin yanı başında durmuş ve uzun süre gözyaşı dökmüştü. Şefkat kanatlarıyla kendisini sürekli kollayan, onu çok seven ve bu sevgisini doyasıya hissettiren dedesi artık yoktu.